Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan.
İzleyecekler karşılaşmaya Galatasaray başlayacak.
Arkadaşlar bugün Galatasaray Konyaspor maçına tepki veriyoruz.
Topun başında Mertens var.
Şu an top santrada. Topun başında da Mertens var.
Abdülkadir Utigen son kontrollerini yaptı.
Birazdan başlayacak. Ee, hatta bir başlasın.
İlk düdüğü çaldı ve mücadele başladı Nef Stadyumunda.
İlk düdük de çaldı arkadaşlar, maç başladı. Ee, biliyorsunuz Galatasaray güzel transferler yaptı. Ligde de iyi gidiyor. Şu son iki üç maçtır. Ee, bugün de evinde Konya'yı ağırlayacak. Konya'nın şöyle bir avantajı var. Ee, ligde daha gol yemediler. Ama ben bu serinin bugün bozulacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın e, iki sıfır, iki bir lig bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Hatta bir sıfır bile olabilir. E, kazanacak ama bugün Galatasaray gol de bulacak. Goller de bulabilir hatta diyoruz ve izlemeye başlıyoruz. Başlamadan önce tabii ki arkadaşlar videomuza like atarsanız ve halen kanalımıza abone değilseniz abone olsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Sacha Boey'e doğru Yunus aşırttı. Guilherme dokundu. Yunus tekrar araya girdi.
İzlemeye
ikiye bir yaptılar Boey ile.
başlayalım.
Ceza topu soktu Galatasaray. Boey ile zorluyor şimdi.
Aha!
Boey topu kurtardı. Ceza sahası ve gol! Topu ağlarda Sergio Oliveira. Çok erken bir gol.
Oliveira attı, bir sıfır oldu. Daha maç yeni başladı.
Galatasaray bizim acelemiz var diyor.
Yani ben Galatasaray'ın gol, atacağını, gol atacağını, goller bulacağını söyledim ama bu kadar erken hiç düşünmemiştim.
Henüz ilk saniyeler. İlk dakika Sergio Oliveira golü buldu. Konyaspor karşısında Galatasaray.
Oliveira sonunda attı bu arada.
İlk golünü attı Sergio Oliveira.
Biliyorsunuz takımın Hamit Altıntopu'ydu.
Direkten dönmüştü.
Sonunda bugün direğe vurmadan kaleye topu yerleştirdi ve takımı öne geçirdi.
Üst direğin arasından topu geçirmeyi başardı bu akşam.
Dakika daha bir.
Sergio Oliveira, Galatasaray bir, Konyaspor sıfır.
Dakika daha bir. Çok erken. Resmen Konya şu an. Bu arada burada hiçbir foul, yani hiçbir şey yok. Bir daha izleyeyim. Yok yok, hiçbir şey yok.
Son lig golünü yirmi üç Ocak'ta Roma formasıyla atmıştı.
Gayet güzel almış Sacha Boey.
İşte Boey, Bruno Paz'dan topu kurtardı burada.
İçeride bıraktı. Oliveira tamamladı. bir sıfır önde Galatasaray.
Calvo yerden Hacı Ahmetoviç kontrol etti.
Sağ sağ.
Şimdi Endri Çekici uzaktan kaleyi düşündü.
Müthiş gol!
Mükemmel bir gol!
Müthiş gol!
Endri Çekici harikulade bir gol attı.
Müthiş gol!
Konyaspor beraberliği yakaladı. Çok uzaklardan topu ağlara yolladı Endri Çekici.
Dakika on beş. on dört dakika sonra cevap geldi Endri Çekici'den. Top dışarı çıktı sandım, filenin sarsılmasından gol olduğunu anladım.
İkinci golünü attı işte bu sezon. Endri Çekici, Konyaspor beraberliği yakaladı Galatasaray karşısında.
Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Golün tekrarını birazdan yine izleyeceğiz ama yani süper gol.
Konyasporlu oyuncuların sevinci, Endri Çekici'yi böyle tebrik ediyorlar işte. Çok uzaktan Muslera'yı böyle geçti Endri Çekici.
Muslera'nın müdahalesi var mı?
Muslera biraz önde burada.
Sanırım var. Evet var.
Parmaklarının ucuyla müdahale etmeye çalıştı ama topu çelmeyi başaramadı.
Muslera'nın parmaklarının ucuyla bir müdahalesi var ama yetmemiş topu çelmeye.
Galatasaray bir, Arabam nokta com Konyaspor bir, Nef Stadyumunda.
Müthiş golle durumda beraberlik var. Eşitlik var.
İzlemeye devam.
Baskı geldi Emine. Muhammed'den. Muhammed kovalıyor. Aldı topu Muhammed.
Atar.
Muhammed ceza sahası.
Atar.
Muhammed gol pozisyonu. Son çizgiye indi.
Aha!
Ortaya döndü. Şut.
Nelson'dan sonra direkt.
Hacı Ahmetoviç. Konyaspor öne geçmeye çok yaklaştı Galatasaray karşısında.
Emin Bayram.
Şimdi Boey derinlemesine oynadı.
Biliyorsunuz genç bir futbolcu. Çok riskli bir yerde hata yaptı.
Hareketlendi Yunus. Ortada Gomis var, Mertens var. Yunus bir arkadaşını aradı.
Şimdi Yunus bıraktı.
İleriye doğru.
Bir şut dışarı.
Dışarıya Boey. Az farkla dışarı gitti top.
Sacha Boey.
Üst üste. Çalım düşündü. Kaybetti topu.
Hiçbir şey yok.
Endri Çekici direkten döndü bir kez daha.
Oo!
Atak devam ediyor. Bytyqi. Bytyqi de şut denedi.
Endri Çekici.
Van Aanholt.
Yine müthiş.
Galatasaray kalesinde ikinci kez top direkten döndü.
Yine muazzam bir şut ama yine direk.
Şimdi Kerem. Bu arada Boey destek veriyor hücuma. Boey ceza sahası çevirdi ortaya.
Gomis.
Gomis kontrol. Şut pozisyonu Gomis savunmadan döndü top.
Gomis savunma.
Kerem voley vurmak istedi.
El beklentisi var.
Savunma engelledi, top dışarıda. Korner.
Hem taraftarlardan hem birkaç Galatasaray oyuncularından ama ilk görüşte yok gibiydi.
Galatasaray köşe vuruşu kullanacak. Konyaspor kalesinde Yarak Gomis'i açtı. Ahmet çok soğukkanlı. Göğsüyle yumuşattı Şehiç'e ve Abdülkadir Bitigen de ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Ve ilk yarı bitti. İlk yarı Abdülkadir Bitigen bitirdi arkadaşlar. Güzel bir ilk yarı izledik. İki e, takımın da gol attığı bir ilk yarıydı. E, ilk yarıdan iki gol izledik. E, erken bir golle başladı Galatasaray Oliveira'nın e, cezası içinde buluştuğu topla. Sonrasında dakika bir on beşte sanırım e, Endri Çekici'nin muazzam bir golüyle de e, durumda eşitlik sağlandı. Sonra git geldi bir maç oldu. Bir Galatasaray geldi, bir Konya geldi ama şu son on dakikayı Galatasaray oynadı diyebiliriz. E, pozisyonlarda bulmaya çalıştı ama çok üretken olamadı. E, güzel de bir ilk yarı dediğim gibi. İlk yarımızı kapatıyoruz arkadaşlar. E, kapatmadan önce tabii de videomuza like atarsanız ve halen kanalımıza abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bakalım ikinci yarı ne olacak, izleyeceğiz, göreceğiz. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ilk yarı bir birlik ve beraberlik vardı. Bakalım ikinci yarı neler olacak, izleyeceğiz, göreceğiz. İzlemeye de başlıyorum. Ve arkadaşlar
Yerine Mauro Icardi oyuna giriyor Galatasaray'da.
Gomis'in yerine Icardi giriyor.
Galatasaray formasıyla Arjantinli golcü ilk kez sahada alkışlarla oyun alanına girdi Icardi.
Arjantinli golcünün arkadaşlar ilk maçı dakika altmış iki girdi. Bütün taraftarlar da doğal olarak
Yusuf Demir
onu destekliyor. Bakalım.
Mertens'in yerine oyuna girecek.
Bu arada Yusuf Demir de giriyor. O da yeni bir transfer. İkisinin de performansını göreceğiz. Şu son kalan otuz dakikada, yirmi sekiz dakikada.
Ve Yusuf da oyunda. Mertens kenarda Galatasaray. Yusuf kaleyi gördü. Yusuf yerden vuruyor direğin yanından dışarıya.
Çok iyi vurdu. Çok iyi vurdu.
Yusuf'la Konya kalesini zorladı Galatasaray.
Yusuf şu an çok istekli.
Aldı Cebrail'i. Derin bir top şimdi geçti. Galatasaray yükleniyor. Icardi ve gol!
Mauro Icardi! Galatasaray öne geçiyor.
Icardi.
Dubois asisti yaptı.
Icardi.
Icardi attı golü. Mauro Icardi.
Icardi. Paris Saint Germain'den alınan, gayet de
seksen ikinci dakika. Galatasaray iki bir önde Konyaspor karşısında.
güzel bir ücrete alınan Icardi.
Mauro Icardi.
Ne oluyor lan? Icardi
İşte bu derin top.
golü attı, offside var mı?
Dubois böyle sarktı.
Yok.
Ortaya ters bir vuruş burada.
Icardi.
Calvo topu kendi ağlarına yolluyor.
iki bir oldu durum.
Calvo. Onun kendi kalesine attığı gol.
Aa, Icardi atmamış. Icardi atmamış.
Galatasaray iki bir önde.
Kendi kalesine.
Arabam nokta com Konyaspor karşısında. Şehiç biraz sinirli.
Ve seyirci sarı kartı var.
Tansiyon yükseldi orada.
Kafa attı.
İtişmeler var. Icardi'nin üzerine gidiyor. Konyaspor oyuncular Şehiç'le Icardi arasında.
Kavga çıktı.
Çok büyük bir gerilim var.
Yani
Sağduyulu oyuncuların araya girmesi lazım orada.
şey için amacı ne yani? Şey için amacı ne yani? Galatasaray'da oyuncuların sinirlenmesi şu an çok doğal.
Galatasaray'da yerde yatan bir oyuncu. Muslera da kalesinden koştu geldi oraya doğru.
Ver kırmızı şeyi, ver. Çıksın. Çıksın ver. Allah aşkına ver.
Torreira yerde Galatasaray'da.
Gelmiş bir de Süper Lig'de kaleci profesyonelce top oynuyor.
Orası çok kalabalık. Tüm oyuncular orada.
Bu bildiğin amatörce bir hareket yani.
Muslera dahil herkes orada.
Sarı kartını bile bile kafa atıyorsan, rakibine e, dokunuyorsan, sen diyorsan ki ben çıkayım, gerek yok diyorsun yani.
Muslera'yı yanına çağırıyor. Abdülkadir Bilgigen. İçin sarı kartı var. Muslera sarı kart.
Muslera sarı, Icardi sarı, Şehiç kırmızı.
İkinci sarı kart içe ve kırmızı kart. Konyaspor on kişi kaldı değerli izleyiciler.
Şehiç bu sefer hakeme de yürüyor.
Oyuncu değişiklik hakkı yok.
Konya'nın oyuncu değişiklik hakkı yok.
Adil şu anda
Kaleye stoper girecek.
formasını giydi değerli izleyiciler şey için. Kaleye o geçecek.
Yani uzun zaman sonra ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım ben de.
Son anlarda ilginç anlar. Nef Stadyumunda işte şey içi formasını böyle giydi.
Kaleye bir stoper giriyor. Bakalım kalan dakikalarda ne yapacak?
Adil kaleyi son anlarda o koruyacak Konyaspor'da.
Adil.
Serbest vuruş kullanacak Konyaspor. Hacı Ahmetoviç kullandı Soner. Verdi pası.
Offside yok.
Diouf ceza sahası.
Vur.
Diouf Muslera. Bayrak kalktı Diouf için offside.
Nasıl?
Pozisyon sonlandıktan sonra ve son düdük geldi.
Ve son düdük geldi.
Galatasaray iki bir mağlup ediyor. Arabam nokta com Konyaspor'u ve liderlik koltuğuna oturuyor değerli izleyiciler. Galatasaray elli sekiz hafta sonra liderlik koltuğunda.
Galatasaray arkadaşlar liderlik koltuğunda.
iki bin yirmi
Tabii ki de maç fazlasıyla. Ee, daha Beşiktaş'ın maçı var, Fenerbahçe'nin maçı var. Ee, şu an E, maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturdular ve sanırım spikeri yanlış duymaysam elli sekiz hafta sonra dedi. Şu an Galatasaray'da taraftarlar tabii ki de galibiyeti kutluyor. Oyuncular da aynı şekilde. Icardi oyuna girdi. Galibiyet golünü yarı getirdi diyebiliriz. Ee, kırmızı kart var maçta. üç gol var. Yani çok güzel bir maçtı. Galatasaray'ın zaten önceki videoda bahsetmiştim. Son zamanlarda oynadığı maçlar çok keyifli ve e, seyir zevki veren karşılaşmalar oluyor. Ya ben de izlerken mutlu oluyorum açıkçası. E, goller Oliveira birinci dakikada, son on dört dakika sonra yani on beşinci dakikada da Endri Çekici muazzam bir gol ve ikinci yarıda sonlara doğru seksen ikinci dakikada e, Calvo yanlış okumadıysam kendi kalesine attı ve maçta iki bir bitti arkadaşlar. E, güzel bir maç izledik, tekrardan da belirteyim. Neyse, umarım arkadaşlar videomuz hepinizin hoşuna gitmiştir. Eğer ki size arkadaşlar like tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Biraz üzüldüm tabii ki de. Kaybetseydi e, güzel olurdu. Çünkü Galatasaray şu an çok iyi gidişatta. E, böyle giderse de hani en azından temposu bozulmaz ve üst üste galibiyetleri getirir galibiyetler. Neyse, boş konuştum biraz ama keşke Galatasaray kaybetseydi diyoruz ve videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.